Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü projemiz yine kartonlardan nazar boncuğu yapmak. Ben kartonlardan şöyle 3 boyutta karton kestim. Yuvarlak bir şekilde, nazar boncuğu yapabileceğimiz şekilde. Onları şimdi yapıştırarak başlıyorum işlemlerime. Bu arada da sevgili arkadaşlar, teşekkür ederim ziyaretleriniz için ama hepimizin derdidir eminim. Beğeni yapmayı unutuyoruz. Eğer beğeni yaparsanız, abonem de değilseniz abonem olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ederim tekrar. Evet sevgili arkadaşlar, yine kartonlarımızı üst üste yapıştıracağım. Böyle bir kalınlık sağlamak için. Sonra da üzerlerine yine peçeteyle dekupaj yapacağım. Böyle tutkalla, beyaz tutkal kullanarak yapıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar, şimdi hepsini üst üste yapıştırdım beyaz tutkalla. Şimdi de peçete dekupajına geldi sıra. En büyük olanıyla başlıyorum. Onu da yine biliyorsunuz beyaz tutkal kullanarak parçaladığımız peçetelerimizi üstüne yapıştırıyoruz. Bu şekilde. Ve aynen yine tekrar üzerine peçete sürerek kaplıyoruz bütün kartonumuzu. Evet sevgili arkadaşlar, kurudu kartonlarımız, peçetelerimiz de iyice kurudu. Şimdi boyama işlemine geçiyorum. Nazar boncuklarımı 3-4 renkte yapacağım. Açık mavi, koyu, beyaz, sarı olarak ve en zeminini de açık maviye boyayacağım. Şimdi açık maviye boyayarak başlıyorum. Onun için mavi ve beyaz boyamı karıştırıyorum. Açık mavi elde ediyorum.
Hepsini altını bu renkle boyayacağım. Daha sonra da diğer renkleri üzerinden geçeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, boncuklarımı maviye boyadım. Şimdi de kurumaya bırakıyorum. Sonra da diğer renkleri üzerinden geçeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de gözüne geldi sıra. Onun için ben koyu maviyle geçmek istiyorum ortasına. Küçükten başlıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, gözün mavisini de yaptıktan sonra yine kurumaya bırakıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de beyaza geldi sıra. Beyazını sürüyorum. Şimdi de sarıyı sürüyorum sevgili arkadaşlar. Son bir dokunuşla da bitiriyorum. Son mavimizi de boyadıktan sonra vernikleme işlemine geçeceğim. Verniğimizi sürdükten sonra da boncuklarımı delip zincirini takacağım. Evet, yine kurumasını bekliyorum. Sonra da vernikliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, benim nazarlıklarım bitti. Duvarıma da astım. Şık olduklarını düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer nazar boncuğumu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Teşekkür ederim.